Merhaba arkadaşlar, Scudo'nun kask kategorisinde bulunan bir diğer ürünü Scudo O1 açık kaskı sizlere tanıtmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Adı üzerinde açık kask. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda bu modelde de yine güneş vizörümüz mevcut. Bu kaskın en güzel özelliklerinden bir tanesi ön camının uzun olması. Ön camı uzun olduğu için neredeyse şu hizaya gelmekte ön cam ve sanki bir kapalı kask havası varmış gibi duruyor. Üst tarafta iki adet havalandırma kapakları var. Bu da sürüşünüzde ekstra havalandırma sağlar sizin için. Yine bu modelimizde de multi-lock kilitleme sistemi mevcut. Güvenlik açısından yine şuradaki kırmızı pimi çekmeniz gerekiyor ve kaskımızda ECE 22.06 sertifikası mevcut. Ağırlığı da 1450 gram bir ağırlığı mevcut. Aynı zamanda iç petlerin alt kısmında da reflektif özelliği var. Bu sayede trafikte motosiklet sürerken birazcık daha fark edilebilir olacaksınız. Aerodinamik yapısı ve rüzgar kanalları sayesinde yüksek hızlarda kafanızın sallanmasını hemen hemen engelleyecektir. Boya kalitesi birinci sınıf kalitedir arkadaşlar. Mat siyah renktedir. Çok şık ve güzel bir tasarıma sahip. Bu modelimizde de iç petler yine çıkartılabilir, yıkanabilir, antibakteriyeldir arkadaşlar. Kask vizörümüzde alt kısımlarda sağda ve solda olmak üzere şuralarda iki adet hava kanalı var. Bunlar sayesinde içeride oluşabilecek buğu en aza indirilmiş oluyor. Güneş vizörü de yine şuradaki düğme yardımıyla açılıp kapanmaktadır arkadaşlar. Vizör yine çok basit bir şekilde şuradaki mandala düğmeye basarak bir vizör camını çıkartıp takabilirsiniz. Bir zorluğu yok. Bu Scudo O1 açık kaskımıza da scudo.com.tr ve Scudo satış noktalarından ulaşabilirsiniz.